Melisa nasıl?
Uyudu.
İyi bari herkes otursun. Rıza'nın ölümü hepimizi derinden sarstı. Dengemizi şaşırdık. Daha önce vardı böyle ufak tefek atışmalarımız ama bu kadar değildi tabii.
Neden acaba?
Tabii bunda benim de payım var. Ama ben ne yaptıysam, ne karar aldıysam ailemizin iyiliği içindi. Doğru ya da yanlış, bunun sonucunu göreceğiz. Ama şimdi önemli olan bizim birlik olmamız, güçlü olmamız. Melisa'ya gelince, ikisi de bizim çocuğumuz. Yanlış yapmazlar.
Daha ne yapacaklardı ki?
Yapsalar da biz arkalarında olacağız.
Selim Bey yaptığının arkasında mı? Nerede hani? O kadar olay oldu. Selim'den ses çıktı mı? Yok. Çünkü Melisa onun umurunda değil. O kızcağız üzülmüş mü, kırılmış mı herifin zerre kadar umurunda değil.
Yani aralarında bir problem varsa kendileri hallederler. Yok çözemiyorlarsa görüşmezler, olur biter. Bu mevzu neden bu kadar büyüdü? Biri bana açıklayabilir mi? Yani çünkü bu saçma sapan durumu anlayamıyorum artık.
Ben de senin bu rahatlığını anlayamıyorum. Kızının halini görmedin mi? Herif ya hiçbir şey olmamış gibi arkasını dönerse kim toplayacak Melisa'yı?
Yahu ben varım. Babası var.
İyi de intihara teşebbüs ettiğinde de siz vardınız. Ya yine yaparsa? Görmediniz mi yukarıdaki halini? Kız perişan oldu. Yok, ben bu işin sonunu iyi görmüyorum.
Anneciğim, uyumadın mı sen prensesim?
Nereye?
Dertleri neymiş bir öğrenelim bakalım. Hiç kimse benim kızımı üzemez.
Ben de geliyorum. Gidelim bir erkek erkeğe konuşalım bakalım.
Oturun oturduğunuz yerde, hiçbir yere gitmiyorsunuz. Dün gördük erkek erkeğe nasıl konuştuğunuzu. Bu saatten sonra kimse karışmayacak. Ben biliyorum ne yapılması gerektiğini.
Haydi bakalım. Hı? Hop.
Ben sadece kahve içmeye geldik sanıyordum.
Kahve altı işte. Hı.
Hı. Hı. Ne oldu?
Ee, şu anda biraz bir şey kaldı.
Bırak.
Ee, öbür taraf.
Hı?
Ben halledeyim. Geçti. Annemi en son ne zaman gördün?
yirmi üç sene önce.
Peki şimdi annemin nerede olduğunu biliyor musun?
Annenle mi konuşmaya geldik?
Konuşmaya geldik. Dümdüz, yalansız. Sen öyle söyledin. Ben de o yüzden soruyorum. Annemin şu an nerede olduğunu biliyor musun?
Biliyorum.
Nasıl yani, gerçekten mi?
Evet.
E hadi o zaman kalkalım gidelim, ne işimiz var bizim burada? Gidelim çıkalım karşısına, hesaplaşalım onunla. Hadi kalk, gerçekten ne işimiz var burada ya?
Öyle bir dünya yok. Hadi otur kızım.
Ne demek öyle bir dünya? Ona hesap sormak istemiyor musun sen de?
İstiyorum.
Ee?
Şimdi zamanı değil. Ha? Otur.
Şimdi değilse zaman ne zaman peki? Seni terk etti. Beni terk etti. Bana yaptıkları yetmezmiş gibi annem diye başkasını çıkardı karşıma.
Başka biri mi? Sen şu işin aslını anlat bakayım bana.
Leyla sen dışarı çık canım. Bana doğruyu anlat. Hemen.
Nasıl yani?
Selim'le tam olarak ne oldu?
Anne ne diyorsun sen ya?
Bu da sahte intihar olayın gibi bir şey mi?
Üf, artık iyice saçmaladın.
Melisa! Bana bak. Yüzüme bak.
Anne böyle bir şeyin yalan olabilir mi? Sen bana nasıl sorarsın bunu?
Selim Cennet'i seviyor. Neden seninle birlikte olsun?
Ya oldu işte oldu.
Oldu. Öyle mi? Melisa sen bana söz vermiştin. Hani bana güvenebilirsin demiştin. Hani ben yanlış yapmam demiştin. Sen artık bana da mı yalan söylemeye başladın kızım?
Yemin ediyorum eğer sen de üzerime gelirsen ben bu evde bir dakika bile durmam artık. Ve sen babaannem kadar şanslı da değilsin. Unutma.
Ne demek şimdi bu?
Elinde bir tek ben varım demek. Başka bir çocuğun yok. Beni kaybetmek istemezsin değil mi anne? Yerime koyabileceğim başka bir çocuğun olmadığına göre.
En son baktım tek başıma bulamıyorum annemi. Rahmetli Rıza Bey'den yardım istedim. Çalıştığım şirketin sahibiydi. Annemi bulmama yardım edecekti ama kısmet değilmiş. Ömrü yetmedi adamcağızın.
Demek öyle. Ben de karşılaşınca ne derim diye düşünüyordum.
Hı? Ne?
Çok şaşırdım Cennet. Demek ki Rıza Bey anneni de arıyormuş. Vay be. Allah büyük adammış.
Anlamadım. Niye öyle dedin?
Beni de Rıza Bey buldu. Yani babaannenden önce hem de.
Nasıl yani?
Ya kızım şimdi ben sana bütün detayları anlatamadım. Ee, demek ki rahmetli bizi kavuşturmayı kafasına koymuş. Ee, üstüne de mukaddes arayınca beni, ben de koştum hemen geldim kapınızı çaldım.
Baba niye hala inat ediyorsun? Gidelim. Hesaplaşalım annemle.